Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve benim için çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Çünkü o andan sonra hayatım değişti ve daha da güzelleşti. Beni tanıyan insanlar bilir, e, belli bir yaştan sonra çok fazla kilo almaya başladım. Bildiğiniz yani hani söyleyeceğim kiloda olan insanlar varsa hani ayıp olmasın, gerçekten tosun gibiydim. Bir de boyum o dönemler çok kısaydı. Tosun gibiydim. Annemler bana anlamadığım bir şekilde dorun kızım falan derdi. Anlamını ne bilmiyorum. Ama onlar sevdikleri için derdi. Ee, şöyle önce konunun başına geleyim. Babam çok fazla sporla ilgilenen bir insandı ve başta ablam e, ilkokul, ortaokul çağına geldiğinde onu voleybol gibi farklı branşlarda sporlarla ilgilendirmeye iteledi aslında. Ama ablam buna yatkın değildi. Sonra ben doğdum. İşte belli bir yaşa geldim. Tekrar benim için planlar yapmış sanırım. Beni voleybol oynamam için yol gösterdi aslında. Kulüp oldu bu iş, yani resmileşti, daha daha ciddi voleybol oynuyordum. Neyse, voleybol oynarken yani çok ciddi sporlar yapıyorduk. Okula gidiyordum. Okul çıkışı hemen spor salonuna gidiyordum. Orada ayağımızda beş kiloluk kumla, kum torbaları vardı mesela atıyorum. Onları bağlayıp merdiven çıkıyorduk. Yani merdiven koşuyorduk böyle. O yüzden bacaklarım özellikle çok kaslıdır vücuduma oranla. Bazen bundan da rahatsız oluyorum. Çünkü elbise giydiğimde şu dizimle bileğim arasındaki kısımdaki kaslar bazen beni acaba erkek gibi mi gözüküyorum gibi bir düşünceye sokuyor. Ee, e, yaptığım sporlardan bahsedeyim biraz da. Mesela e, ilkokuldaydım, kollarımız güçlü olsun, iyi smaçlar vurabile, vurabilelim falan diye serum lastikleri vardır. Şuraya bağlarsınız ve iğneyi öyle sokarlar. E, o serum lastiklerinden satın alırdık. Her gün balkon demirinde hoca arardı. Yani sanırım biraz kıdemli öğrenci olmuştum. Hoca arardı, işte şu kanalda şu maç var izle derdi. yirmi tane lastiğini işte çektin mi falan derdi. Bir de şöyle bir anım var. İlkokuldayım, bir tane yine voleybolla uğraşan arkadaşımın annesi gelmişti. Hani sporlar neler, bilgi almak istiyordu kadın. Hoca beni çağırdı yanına göstermem için. Lastiği taktım, gene okulun duvarı vardı ve onun üzerinde demirler vardı. O demirlere lastik eskimiş. Zamanla çürüyordu lastikler. Bir anda koptu ve o lastik böyle bir şey fırlatırsınız, lastik yüz, vücudunuza gelince çok acır ya. Şu yüzümün ortasına lastik izi çıktı ve uzun süre böyle gezdim. Çok kötü, dehşet bir acıydı ya. Lastik pat diye burama geldi. Baya kötüydü. Neyse ben devam edeyim. Sonra işte bu voleybolla uğraşıyordum. Çok yoruluyordum. Annemler işten daha geç geliyordu. Ben mesela üçte dörtte geliyorsam onlar altıda geliyordu. Ablam da lisede okuyordu Kumluca'da o sırada. Servis falan o da geç geliyordu. Beni koridorda uyurken buldukları oluyordu. Yani şu, neden bunları anlattım? Yediğim şeyleri aslında o sporla dengeliyordum. Sonra ortaokula geçtim. Ee, okulumuz değişti. İşte eski okulum yıkıldı falan filan. Yeni okula geçtik. Orada evden de biraz uzaklaşınca full fast food yemeye başladım. Sabah işte çikolatalı açmalar, bilmem neler.
Öğlen değil, teneffüs aralarında gözleme yerdik, pizza yerdik, patso yerdik. Öğlen işte hep pizza, hamburger beslenirdik. Hele sekizinci sınıfa geçtiğimde öğlene kadar okulumuz vardı. Öğleden sonra özel derse gidiyordum. O arada eve gitmek gereksizdi bence. O yüzden gene fast food yerdik. Mesela en yakın arkadaşımla birlikte özel ders alırdık. Annesinin çalıştığı iş yerine giderdik. Lahmacun falan gömerdik. Derken ben işte elli kilolardan altmış, yetmiş, yetmiş beş kilolara kadar çıktım.
Evet.
Bir de hani yetmiş beş kilolara çıktım ama hani boyum da uzun bir kız değildim. Hatırlıyorum yedinci sekizinci sınıfta bir elli, bir elli iki bir boyum vardı. Düşünün yani bildiğiniz şu boynum kafamda birleşik gibi bir şeydi. Ailem bunu yumuşacığım falan diye seviyordu ama kötü bir görüntüydü yani. Ve kendimi çirkin hissediyordum gerçekten. Kilo, çünkü ben şöyle düşünüyorum. Saygısızlık da etmek istemiyorum. Bir kız ne kadar güzel olursa olsun çok kiloluysa güzel olmuyor. Gerçekten olmuyor. Ki onun zayıflayınca değeri anlaşılıyor aslında. Mesela şöyle şeyler olurdu. Mantıya bayılıyorum. Mantı olurdu yemekte. Patates kızartması olurdu. Aç gözlülüğüm vardı o zamanlar. Kimse gelmeden bitirmem gerekiyor. Neden bitirmem gerekiyor ki yani? Ne gerek var yani? Neyse. Yiyordum hepsini. Resmen onlar sofraya oturmadan hepsini kaşık kaşık bitiriyordum. Sonra sekizinci sınıf bitti falan derken bir lise kazandık işte. Liseye başladım. Orada biraz boyum arttı. İşte bir altmışlara yaklaştı. Hala aynı kilodayım ama boyum biraz artınca çok az normalleşti ama hala normal değil. Bir gün hatırlıyorum Ece ile birlikte yemek yerdik. Yemekten sonra ben yemekten kalkar kalkmaz çıkardım. üç tane çikolata alır üst sınıfa öyle çıkardım. Laviva alırdım, bilmem ne alırdım. Deli gibi abur cubur yiyordum. Zaten şu anda da çikolata hastasıyım ama yani yediklerime dikkat etmeye çalışıyorum. Sonra e, iki bin on sekiz yılına geldik. Ben mesela ablam falan üniversitedeydi o sırada. Beni arardı. Mesela biraz diyet yapsan mı artık gibi şeyler söylerdi. Ki zaten ben de şu an kilom resmi merak etmişsinizdir. Onu eklerim o dönemlerdeki vücudumu falan. Sonra arardı, diyet yapsak biraz nasıl olur derdi ama ben diyet ne alaka ya derdim. Hani hiçbir zaman tınlamadım onları. iki bin on sekiz, onuncu sınıfın ikinci döneminde geç, hani on beş tatil tatil oluyor, yarı yıl tatili. O dönem fitness'a yazıldım ve bir anda diyete başladım. Hani öncesinde bir planlama olmadı. Pat diye kestim her şeyi, yemeği. Şimdi burayı kesinlikle önermiyorum. Önermiyorum. Gelelim asıl konuya, nasıl zayıfladım. Önermiyorum derken sporu öneriyorum ama yediğim şeyleri asla önermiyorum. Bir doktora gitmedim. Kendi başıma bir şeyler yaptım. Bakın sabahları şu Nesfit, Nes, Nesfit'te aynen Nesfit, yulaf gibi şeyler yedim her zaman.
Öğlen ikindin hiçbir şey yemiyordum. Akşam da çorba gibi sıvı şeyler tüketiyor, tüketiyordum. Arada ağzım bir şeyler yemek istiyorsa eğer full yeşil elma yedim. Yani o bir buçuk aylık süre içinde yeşil elma ile beslendim ki bir buçuk ayda yirmi kilo verdim. Full yeşil elma ile beslendim ve bence zararlıydı. Neden zararlıydı? Bir buçuk saat fitness'a gidiyordum. Fitness'ten çıkıp deli gibi yirmi bin adım yürüyüp koşmaya çalışıyordum. Yani zayıflamakla kafayı bozmuş gibiydim. O kadar halsiz geçti ki o bir buçuk ay benim için. Yani okulda ruh gibi gezdim. Ama sonu iyiydi yani, <laughs> zayıfladım. Ama yani öneriyor muyum? Önermiyorum. Sporu öneriyorum ama böyle aç gezmeyi falan önermiyorum. Sonra onuncu sınıf bitti ve on bire geçtim. O on birinci sınıfta çok ders çalışmaya başladım. Ee, o dönem hasta olmamam gerekiyordu ama o kadar sağlıksız beslendiğim geçmiş bir yıl geçirmiştim ki komple iki bin on dokuz yılında grip ve hasta geçirdim. Direkt hasta oluyordum, çok halsiz geziyordum. Yani ben bunu o dönem yaptığım diyete bağlıyorum. Çünkü vücudumun dengesini alt üst etmiştim bence. Ama şu anda öyle bir şey yok. Yani toparladım, bir sıkıntım yok. Ama sağlıksız bir diyet. Ama şu an kendimi daha mutlu hissediyorum. Yani zayıf olunca insan gerçekten daha mutlu oluyor. Ben tabii ki de bu yaptığım diyeti önermiyorum. Ama kilolu olmak da gerçekten çok kötü bir şey. Zayıf, ben, ben kilolu olduğum dönemlerde büyüme çağında olduğum için özgüvenim yetersiz kaldı. Yani güzel hissetmedim. Mesela çok fazla güzelseniz ve kiloluysanız gerçekten aslında güzel olmuyorsunuz. Kilo çok etkili bir şey. O yüzden ne yapın ne edin, ne, nasıl bir diyet yapıyorsanız yapın ama yani zayıflayın. Yani bilmiyorum, sağlıksız diyet bir ay yaptım. Vücudumun çok da bundan zarar gördüğünü düşünmüyorum ama o yaptığım sağlıksız diyet sonucunda zayıf ve biraz daha güzel bir vücuda kavuştum. Yani o yüzden yapın, <laughs> diyet yapın. Yani özellikle şunu demek istiyorum. Bunu deyince çok fazla linç yiyebilirim ama kesinlikle bu benim düşüncem. Bana göre olan bir şey. Hiçbir sağlıksız diyet yani kilolu olmak kadar sağlıksız değil aslında. Bunu sadece kısa bir süre yapacağız. Bir ay yapacağız. Ben eskiden inanmazdım böyle büyük büyük yirmi kilolar, on, yirmi, otuz kiloların verilebileceğine. Yani inanmazdım. Sadece birkaç ay sürede bunu yapabiliyoruz aslında. Yani artık videonun sonuna doğru geliyoruz. Şunu demek istiyorum. Aynı zamanda kiloluyken sağlıksızdım da. Kalbim sıkışırdı. Yani tıs tıs deriz biz ablamla buna içinde. Tıs tıs mı oluyorsun <laughs> falan deriz. Yani tıs tıs oluyordum. Yani tıkanık oluyordum, rahatsız oluyordum. Zor nefes alabildiğim zamanlar oluyordu. O yüzden zayıf olmak gerçekten en sağlıklısı aslında. Tüm sorulara cevap vermiş oldum. Zamanında ben zayıflayınca çok fazla kişi sordu. Nasıl zayıfladın, nasıl zayıfladın diye. İnşallah size de buradan bir destek olur. Yani yapın şu işi. Bir ayda olsa, bir buçuk ayda olsa sonunda oluyor. O yüzden öyle. Eğer bundan da ders almış olursanız ve size destek olmuşsam kanalıma abone olmanız gerekiyor. Hak ettim bence bunu. Evet. <laughs> O zaman hoşça kalın.